Bugün üçüncü güne nokta koymaya az kaldı. Bazı arkadaşlardan eleştiriler geldi videolarda gülmüyormuşum diye. Aslında ben çok gülen bir insanım da videoda nedense olmuyor. Nasıl yapacağız ben de bilmiyorum. Deneyelim bakalım. Deneyelim diye en azından söz verdik. Deneyeceğiz. Her şeyi deniyorum nasıl olsa onu da denerim. Bu arada saçlarım falan birbirine karışmış galiba. Bugün öğlenleyin kalktım. Midem bir gurulduyor, bir gurulduyor. Sanki inşaat var içinde. Ee, yapacak bir şey yok artık, biraz idare ettim öyle. Sonra birdenbire kesildi, geçti. Ee, öğleden sonra bazı zorluklarım oldu. Susuzluk falan, boğazım falan kurumuştu. Bundan bir saat öncesinde yutkunamıyordum neredeyse. Boğazım çok kurumuştu. Şu anda gayet iyiyim. Galiba iftar vakti yaklaşıyor. Ondan da kaynaklanıyor. yirmi dakika falan kaldı. Onun da psikolojik etkisi vardır diye düşünüyorum. Açlık hissim hiç yok. Bir lokma yemek canım çekmiyor. Su istiyorum şu anda sadece. Suyu özlüyorum. Kahve istiyorum. Ee, tabletlerimi alacağım akşamleyin. Forever'ın ürünlerinden. Ee, ama hiç iştahım yok. Sıfır iştah. Bilmiyorum, aldığım ürünlerin etkisi galiba. Ee, yani gözüm görmesin yemeğe, öyle diyeyim. Sonucu bakacağım önümüzdeki günlerde ne olacak. Böyle giderse herhalde ben on günü de geçerim. yirmi gün mü yapsam acaba diye düşünüyorum. Herkese selam olsun. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.